Bir kolye 5500 rupi mi? Bunu kime aldı acaba?
Tırnaklarınla uğraşman bittiyse ağabeyin için kahvaltı hazırla hemen.
Anne, ojeler henüz kurumadı. Biraz sonra koysam olur mu? Lütfen, yoksa boyalar bozulur.
Vah ki vah vah. Küçük hanım tırnak boyaları bozulacak diye korkuyor. Abim bu eve ekmek getirmek için gece gündüz demeden çalışıyor. Varını yoğunu ortaya koyuyor ama bu senin umurunda bile değil.
Anne, niye sinirleniyorsun? Bak seni gerçekten çok mutlu edecek bir şey söyleyeceğim. Suraj abi var ya, müstakbel yengemiz için bir şey almış.
Neden söz ediyorsun sen?
Bu fatura öyle diyor. Belli ki Suraj abi bayağı bir hanım köylü. Şimdiden eşini mutlu etmeye çalışıyor.
Suraj'ı çağır bana.
Daha evlenmedim bile ama 5500 rupi harcadın. Evet, çok doğru. Annen sana 20 yıl bakar ama karın için 20 saniye yeter. Bravo be abi.
Benim istediğim sarı 2000 rupi. Ama sen yengeme 5500 rupilik kolye aldın.
Yeter artık, üstüne gitmeyin. Benim Suraj'ıma inancım tamdır. O öteki gençlere benzemez. Karısı için gereksiz yere para harcamaz o. Benim Suraj'ım akıllıdır. O her zaman nerede ne yapması gerektiğini iyi bilir. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırır. Müstakbel karısı için bile olsa o bunu iyi bilir. Elzem bir şey olmadığı sürece parayı sokağa asla atmaz. Asla gereksiz masraf yapmaz. Onun mutlu etmesi gereken tek bir kişi var. Ve o da her zaman benim. O sadece benim. Benim Suraj'ım karısına haddinden fazla değer vererek beni incitecek bir şey yapmaz. Beni asla üzmez. Suraj, seni tanırım. Sen benden izin almadan 3 kuruşluk tütsü bile almazsın. O bana sormadan hiçbir şey yapmaz. Hadi şimdi söyle şunlara. Hepsi bilsin. O faturanın seninle bir ilgisi olmadığını, kolye falan almadığını söyle.
Konuş oğlum, susma söyle.
Anne. Ben bunu Kavita için aldım.
Sen benim güvenimi alt üst ettin. Daha evlenmeden onun hizmetçisi oldun öyle mi? Onunla olan mutluluğun annenden daha değerli öyle mi? Sana olan inancımı mahvettin.
Anne. Lütfen inan bana. Bak, bunu yaparken kötü bir niyetim yoktu. Eğer bunu görebilseydim anne, seni üzeceğimi bilseydim, bunu asla yapmazdım anne.
Bundan sonra ne olacak? Sen yakında evleneceksin. Annenin senin için bir değeri kalmayacak. Karın her şeyin olacak. Ben çocukluğumdan beri seni hep ayrı tuttum. Evlatlarımın içinde en çok sana güvendim. Ama sen bugün benim güvenimi sarstın. Baban orada, sor ona. Bugüne kadar bana tek bir çöp almış mı? Tek bir şey alıp hediye etmiş mi? Abin de burada, ona da sor hadi. Bir gün olsun karısına bir hediye almış mı? Sor hadi.
Yüce Tanrı şahidimdir. Bir gün olsun bir şey almadım. Yeminle söylüyorum.
Yahu senin bu yaptığını ben hayal bile etmedim.
Yalancılar. Annesi bile bugün Suraj'a haksızlık ediyor.
Santos, unutalım artık bunu. Neticede çocuk kimseyi öldürmedi.
Ama bugün burada olan bu. O benim güvenimi sarstı. İnancımı öldürdü. Beni hiçe saydı.
Anne, böyle söyleme lütfen. Sen de biliyorsun. Benim için bu dünyada senden kıymetlisi yoktur.
Ben bugün ne kadar yanıldığımı anladım. Git buradan Suraj. Çekil git gözümün önünden hadi. Seni karşımda gördükçe ben daha da sinirleniyorum, anlıyor musun? Sana git diyorum. Git buradan. Dur. Karın için aldığım bu hediyeyi de yanında götür. Hadi al bunu. Bu sende kalsın. Senin için bundan kıymetlisi yok. Geldiği zaman bunu karının boynuna bağlarsın. Tamamıyla onun kontrolü altına girdiğinde de ben ne söyleyeceğini şimdiden tahmin edebiliyorum. Anneni sevmiyorum diyecek. Ne görümcemi seviyorum, ne kardeşlerini, ne de bu aileyi. Ben artık ayrı yaşamak istiyorum. Sen de o zaman bu evden çekip gidersin.
Abim sınırı aştı bu sefer.
Ben hala inanamıyorum. Annem gerçekten çok kırıldı.
Daha evlenmedi bile. Karısı burada yokken bunu yapan geldiğinde kim bilir neler yapar.
Bence de kendinden utanması gerekir. Aileden gizli iş çevirmek olur mu? Zavallı annemin dünyası yıkıldı.
Yazık. Hepinize yazıklar olsun. Gece gündüz çalışıp para kazanırken ondan iyisi yok. Herkesin ihtiyacını tek başına karşılarken ondan iyi evlat yok. Ama karısı için ufacık bir şey aldı diye ondan kötüsü yok artık. Yazıklar olsun. Hıh. Alt tarafı ufacık bir kolye. Çalmadı etmedi. Parasını verip satın aldı. Hıh.
Abi, gerçekten düşündüğün bu mu? Ona bir kolye almakla gönlünü alacağını mı sanıyorsun? Bu gözyaşlarını dindirir mi?
Bunun farkındayım. Ama biri de beni anlasın. Bu benim en büyük hayalimdi. Amerika'da bir iş bulup çalışmak. Kader sonunda bana bu fırsatı verdi. Bu benim hayalimdi. Ben de bu fırsatı göz ardı edemem. Eğer bunu yapmazsam burada çürüyüp gideceğim.
Kimse senin hayallerinden vazgeçmeni istemiyor abi. Ama gelecekte yeni fırsatlar da olacaktır.
Sandiya Puşkur gibi ufak bir şehirde böyle bir şans 10 yılda bir gelir. Hem bu 2 yıllık bir ayrılık. Sadece 2 yıl. Ayrıca Ankita burada yalnız olmayacak. Annem var, babam var, sen varsın. Hepimiz bu 2 yıl boyunca Ankita'ya iyi bakarsınız. Hem Ankita benim gitmemi sorun etmiyor. Aksine o hayalimi gerçekleştireceğim için mutlu.
Oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.